İkinci yarısı çok tempolu bir maçtı. Özellikle ikinci yarıda bir kırmızı kart gördün. Neler oldu, nasıl oldu anlatır mısın?
Yani benim kırmızı kart olayım klasik. Hakemlerin rahat davranmasından. Maalesef. Ortada küfür yok, hiçbir şey yok. Zaten Hasan'ı herkes biliyor, tanıyor. İtiraz etmiştir veya bir şey demiştir kendince. Zaten satmak kolay. Tabii itiraz ettim ama diğer takım futbolcularını da görüyoruz. Büyük takım futbolcularını. Bu kadar rahat sarı kart gösterebiliyor mu acaba diğer maçlarda? Hani hiçbir küfür yokken, herhangi bir şey yokken çok rahat iki tane sarı kart. Nasıl olsa Hasan sinirli.
Sen orada hakeme bir şey söyledin mi? Küfür falan yok değil mi?
Çıksın burada hakem, hakeme de sorun çıkınca Hasan Şaş herhangi bir küfür etti mi? Ancak yani tabii bunlar Türkiye'de artık yıllarca Hasan'ın üstüne gelindi tabii. Ağzını açsa sarı kart, hemen bir tane daha sarı kart. Tabii ben de geleceğimi düşünmek zorundayım artık. Yani her şey belli bir yere kadar. Tabii ki üzgünüm. Haftaya Fenerbahçe maçı vardı. Orada oynamayı çok istiyorum.
Evet. Oynayamayacaksın.
Evet, oynayamayacağım. Ama artık çok söylenecek bir şey yok. Çok da durmayı düşünmüyorum. İnşallah devre arası herkesle vedalaşacağız.
Devre arasında ne oldu?
Devre arasında konuşacağım.
Vedalaşacağız derken
Yönetimle konuşacağım. Herkesle konuşacağım. Demek ki benim Türkiye'de pek yerim yokmuş.
yani bu Galatasaray'a
Galatasaray'a veda etmek istiyorum ben devre arası.
nereye, ne yapacaksın?
Yani herhangi bir kulübe gideceğim. Yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Çünkü artık ya hayır, ben ne dediğimi çok iyi biliyorum.
Niye bu hakemlerden dolayı mı? Türkiye'den
Yani hakemlerden dolayı birilerinin şeydi ama çok rahat sarı kart, kırmızı kart gösteriliyor. Çok zoruma giden olaylar oluyor. Tabii bunları bir bir söylemek çok güç ama devre arası, hayır hayır hayır, hayır.
şimdi bu maçın heyecanıyla mı karar verdin gideceksin?
Devre arası yönetimle konuşacağım. Hocamla da konuşacağım. Ayrılmayı düşünüyorum. Türkiye'de artık kalmayı düşünmüyorum ben.
Devre arasında ne oldu? İlyas'la aranızda bir şey oldu.
İlyas'a sorun.
Tamam, teşekkür ederim.